Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle noktalama işaretlerini işleyeceğiz arkadaşlar. Sınavdan önce son önemli kuralların tekrarı olarak görün arkadaşlar. Ve yine önemli yerleri isterseniz ekran fotoğrafı alarak da not edebilirsiniz. Ve sınavdan önce yine tekrar o kurallara bir göz atıp sınava öyle girerseniz sizin için de daha iyi olur gençler. Noktalama işaretleri önce şöyle denemelerde, sınavlarda karşımıza çok çıkan maddelerden bir başlayalım. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta arkadaşlar. Bakın iki nokta değil gençler. İki nokta görürseniz orada noktalama yanlışı var diyeceksiniz. Yani saat ve dakika arasına tek nokta gelecek gençler. Bir de saatlerde şuralar sıfır olursa okunmaz. Direkt şuradaki ek şuradaki sayıya göre getirilir gençler. Buna da dikkat edin. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarını virgülle ayırırız biz arkadaşlar. Bunlar Türk Dil Kurumu'nun sitesinden aldığım notlar. Dolayısıyla burada arkadaşlar bakın sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller, sıfat tamlamaları. Bu sıfat tamlamaları eş görevli olduğu için araya virgül gelmiştir diyoruz. Normalde bir tane zarf fiil olsa virgül gelmez ama burada titreşerek, haykırarak bakın iki tane zarf fiil peş peşe geldiği için virgül getirilmiştir değerli öğrencilerim. Yoksa birazdan ileride notumuz var. Bir tane zarf fiil varsa oraya virgül getirilmez gençler. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Bakın bu başka bir görevi. Aşağıdakilerin hangisinde virgül farklı bir görevde kullanılmıştır derse bu üstteki iki numaradan farklı bir görevde. Sıralı cümle ne demekti? Kendi içerisinde en az arkadaşlar iki yüklemden oluşmuş cümlelerdi. Burada umduk, bekledik, düşündük. Üçü de bir yüklem olarak kullanılmış. Umduk yüklem, bekledik yüklem, düşündük yüklem. Üç tane yüklemi ayırdığı için sıralı bir cümle olmuştur gençler bu. Üstteki eş görevliler bu sıralı cümle görevi bakın. Kendisinden sonraki cümlelere bağlı evet, hayır yani kabul, onay, red gibi ifadelerden sonra da cümle devam edecekse virgül getiririz. Peki dedik, cümle devam ettiği için virgül getirdik arkadaşlar. Hay hay dedik, devam ediyoruz, virgül getirdik.
Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konmaz. Bahsettiğim not buydu. Bir tane olursa buradan sonra virgül getirilemez. Ama birden fazla olursa eş görevli sözcük fiilimsi olduğu için getirilir gençler. Tekrarlı bağlaçlar yine denemelerde çok çıkar. Hem hem, ya ya, kah kah, olsun olsun, gerek gerek, ister ister gibi tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül gelmez gençler. Hem gider virgül, hem ağlar gördüğünüz an yanlış diyeceksiniz gençler. Yine şart ekinden sonra virgül konmaz. Burada hep şu aklınızda kalsın. Bir tane olursa, iki tane olursa beni biraz anlasa bunları söylemezdi. Burada bir tane virgül konmaz. Ama beni biraz anlasa, dediklerimi yapsa bunları söylemezdi dese orada arkadaşlarım iki tane kullanıldığında peş peşe geldiğinde araya virgül gelir diyeceksiniz. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları biz belli olsun diye artık noktalı virgülle ayırırız gençler. Burada virgül kullandık. Erkek çocuklara verilen isimleri saydım. Sonra kız çocuklara geçerken artık burada noktalı virgül kullanıyorum gençler. Yine ülke isimlerini sayarken virgül kullandım. O zaman başkent vesaireye geçerken artık noktalı virgüle geçtim. Dolayısıyla türleri virgül kullanılmış bu yerleri ayırmak için noktalı virgül kullanılır yine. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül gelir. Bakın arkadaşlar 2019 TYT sorusu. Diyor ki soru size şunu anlattı aslında veya daha doğrusu arkadaşlar bize anlatılan madde şu. Eğer şuralarda virgül kullanmışsa biz öne çıkartacağımız şeyden sonra noktalı virgül getiririz ki buradakilerle karışmasın. Yeni usul şiirimiz durdu orada bir. Zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Bunlar eş görevli olduğu için virgül getirdim ama görünen ne? Yeni usul şiirimiz. Bu bunlardan farklı olduğu için buna noktalı virgül getirdim. Normalde buralarda virgül olmasaydı özneyi ayırma görevi önce virgülündür arkadaşlar. Zaten bir cümlede hiç virgül kullanılmamışsa oraya noktalı virgül getirilmez. Türk Dil Kurumu'nun maddelerinde de var arkadaşlarım. Bütün maddelerde diyor ki ya öncesinde ya sonrasında virgül kullanılacak ki bir daha virgül kullanacağın zaman karışıklık olmasın diye noktalı virgül getiresin. Olayı bu aslında noktalı virgülün gençler.
Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlelerin sonuna iki nokta konur. Noktalı virgül değil bakın. Örnek verecekseniz bakın bütün maddelerden sonra örnek verdiğimiz için aşağıda iki nokta konulmuştur. Yine Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım dedi. Örneklerini verecek. Dolayısıyla iki nokta getirilir. Bu arada iki noktadan sonra örnekler küçük başlar. Özel isim değilse gençler iki noktadan sonra her zaman büyük başlar demiyoruz. Yazım kurallarında da bunu anlatmıştım yine. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlelerde yine iki nokta kullanırız biz. Şudur, şöyle diyelim, şunları söyledi, şöyle cevap verdi, şöyle dedi gibi ifadelerde biz arkadaşlarım bu ifadeleri açıklayacağımız için iki nokta kullanıyoruz yine. Burada 9. maddeye dikkat. Bakın notunu zaten ya burada özellikle belirttim. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna iki nokta konur. Ama şu dedi burada olursa iki nokta. Eğer yaşlı adam deyip virgül getirir, şu cümleyi dedikten sonra dedi derse arkadaşlar bakın olay değişiyor. Yani dedi burada olursa şuraya virgül gelir. Ama dedi üstte olursa buraya iki nokta gelir. Bakın bu arkadaşlar onun notuydu. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e bakın dedi kelimesi aşağıda olduğu için buraya virgül getirdi. Dediğim gibi bunlar Türk Dil Kurumu'nun notları gençler. Dikkat etmenizde fayda var o yüzden. Söylediği sözü verdi. Sonra bunu getirdi. Bura o yüzden virgül. Ama Sermet Bey'e şöyle dedi deseydi, şöyle dedi deseydi şuraya iki nokta gelirdi gençler. Bu da yine dikkat edilmesi gereken kurallardan biri. Devam ediyorum. Bu da çıkmış soru 2019, yani son model bir soru. Ünlem ve soru işareti varsa biz 3 nokta yerine 2 nokta kullanırız arkadaşlar. Diğer üçüncü nokta da ünlemin ve soru işaretinin noktası olarak geçer. Yani burada 2 nokta şu, bir de ünlem ikili 3 nokta kullanılmış oldu. Ve dediğim gibi şu ünlem işaretinin bir noktasını 3 nokta olarak aldım. Veya soru işaretinin bakın bir noktasını 3 nokta gibi aldım. Yani şöyle bir ifade görürseniz gençler sorularda, denemelerde Burada ünlemin noktası. Sonra 1, 2, 3 tane daha nokta getirilmiş. Şöyle bir ifade yanlıştır gençler. Bunun bir tanesi şuradaki fazla şu şekilde olmak zorunda. Bilinmeyen, kesin olmayan, şüpheyle bakılan durumlarda biz soru işareti kullanırız gençler. Bu edebiyatta görürsünüz veya tarihte görürsünüz. O doğum, ölüm yılları belli değilse, şüphe varsa söylenen şeyde parantez içerisinde soru işareti getirilir. O şüphe olan yerden sonra gençler. Bakın 3 saatte gitmiş ama 3,5'da olabilir, 2,5'da olabilir. Tam emin değil. O yüzden bunu kullanmış oldu. Burada da soru ifadesi taşıyan sıralı cümlelerde gençler, her sorudan sonra soru işareti getirilmez. Bunların arasına virgül getirilir. Bakın her sorudan sonra soru işareti getirilmez. Bunların arasına virgül getirdim. Sadece en sondaki sorudan sonra soru işareti getirdim. Buna da dikkat edin gençler. Alay, kinaye, küçümseme varsa o zaman ünlem. Bakın şüphe varsa soru işareti, alay, kinaye, küçümseme varsa parantez içerisinde ünlem işareti. İsteseymiş bir günde bitirirmiş. Burada bir alaya alma var gençler. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Burada akıllı derken orada bir kinaye yapıyor gençler. Seslenme ve hitap uyarı sözlerinden sonra ünlem konulur. Burada da hitap ifadesine dikkat edin. Bakın şurada var bu notta yine. Eğer coşkulu yani nutuk derecesindeki seslenmeler olursa bunlara ünlem getiriyoruz. Ama eğer yazılardaki hitaptan bahsediyorsa bunlara virgül gelir gençler. Dikkat edin. Yine ünlem işareti seslenme ve hitap ifadelerinden hemen sonra konulabilir veya buraya virgül getirip en sona getirebilir. Peki nasıl anlarım arkadaşlar? Bakın eğer şu ünlem burada olsaydı biz kelimesindeki B harfi de büyük başlardı. Parantez içerisindeki ünlemini söylemiyorum. Diğer ünlem ve soru işaretinden sonra büyük başlamak zorundasınız. Parantez içerisindeki ünlem ve soru da bu kural uymaz arkadaşlar. Bu kurala aykırıdır. Ondan sonra küçük başlanan veya devam edilebilir. Bakın burada parantez içerisinde olduğu için gördüğünüz gibi küçük devam etmiş. Ama bu şekilde olursa gençler, bakın burada olduğu gibi büyük başlamak zorundadır ünlemden sonra. İşte burayı küçük başlamışsa demek ki Buraya virgülü getirmiş. En sona ünlem getirmiş diyeceksiniz. Yani arkadaşlarım eyvah dedi. Şuraya bir parantez verdi. Kitabımı unuttum dedi. Baktınız küçük başlamış. Demek ki buraya virgül getirmiş. Ama eyvah dedi. K harfini büyük başlattı. Demek ki ünlemi tak buraya getirmiş diyeceksiniz gençler. 14 gençler burada ile den burada özellikle şunu söylemek istiyor. Biz ve ile veya ya da gibi ifadeler varsa bunların olduğu yere bir daha virgül getirilmez gençler. Örnek veriyorum. Şurada hemen bakın özellikle değil ve demiş, buraya virgül getirilmez. Burada sıkıntı yaşamazsınız. Yine 9.30 10.30 arası demektir gençler bu. Dolayısıyla buradaki ifadelere de yine dikkat edin. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi konmaz. Bu da yazım kurallarında bahsetmiştim yine. 3-5 kişi geldi dediği zaman 3 virgül veya kısa çizgi değil. Biz bunu rakamla yazdığımızda kısa çizgi getiriyoruz ama yazıyla yazdığımızda getirmiyoruz. Buna da yine dikkat edin gençler. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içerisinde yazılır gençler. Eser ismi tırnak içerisinde olur. Gelen eki de bir daha kesmeli ayırmayın, zaten tırnak kesme olarak da kullanılır. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bakın çekim ekleri ayrılıyor gençler. Çokluk eki istisnadır, ayrılmaz. Birazdan bundan bahsedecek muhtemelen notumuzda yine. Özel adlar için şöyle. Özel adlar için gençler şunu tekrar bir alalım. Özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında gelen ek kesme işareti gençler yay ayraçtan önce kullanılır ve ek de önce kullanılır. Yani Yunus Emre deyip sonra şunları getirip şuraya da nin demiyorsunuz. Kural bunu anlatıyor gençler. Şunun ekini bazen burada kullanıyorsunuz. Yanlıştır. Burada kullanacaksınız ifadelerinizi diyor. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olanlara diğer iyelik ekleri getirilirken kesme işareti konmaz. Bakın Boğaz Köprüsü iyelik eki. Bunu çıkarttım. Boğaz Köprümüz dedim. Yani burada iyelik eki değiştiği için bunu ayırmadığım için bunu da ayırmadım. Ama İyelik ekinden başka bir şey gelirse Boğaz Köprüsü'nde o zaman buradaki iyelik ekim duruyor. Ben hal eki getirmişim. Bunu kesmeyle ayırıyorum değerli öğrenciler. Bakın tekrar ediyorum. Diğerinde şunu çıkartıp yerine diğer iyelik ekini getirdik. Onun Boğaz Köprüsü gibi değil de hani bizim Boğaz Köprümüz dedik. Oradaki ü de ayrılmıyordu, müz de ayrılmaz. Ama bu hal eki olduğu için bundan sonra da geldiği için bunu kesmeyle ayırmış oldum. Kurum, kuruluş, kurul denemelerin yıldız sorusu, yine dikkat etmekte fayda var. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum, iş yeri adına gelenekler kesmeyle ayrılmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi kesme getirip ne yazarsa yanlış. Türk Dil Kurumu kesme getirdi, ayırdı, yanlış diyeceksiniz. Gençler, kurum, kuruluş, iş yeri buralara gelenekler kesmeyle ayrılmıyor. Özel adlara getirilen yapım ekleri, yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri ve çokluk ekleri kesmeyle ayrılmaz gençler. Bakın yine şöyle karıştırdığınız kelimeleri Türkçenin şu yapım eki olduğu için ayırmadım. Yapım ekinden sonra gelen çekim eki de artık ayrılmaz. Yani Türkçe'nin gördüğünüz an yanlış diyeceksiniz. Bu yanlış. Doğrusu ayrılmaması, çünkü yapım eki, yapım ekinden sonraki çekim eki kesmeyle ayrılmıyor gençler. Yine Fatihler dediği zaman gençler oradaki kesme işareti yanlış olacak. Çokluk eki hiçbir zaman kesmeyle ayrılmıyor. Dikkat edin. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğü yerde onları göstermek için kesme getiririz gençler. Bakın 10 para etmez dememiş. A düşmüş. A'nın düştüğünü göstermek için de bunu getirmiştir. Bakın bu da kesmenin görevlerinden yine biridir. Kişi adlarından sonra gelen saygı, unvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kesme kullanılır. Burada da yine kesme işaretini bakın kullanmış olduk. Gençler bakın Türk Dil Kurumu'nun derse kesmeyle ayrılmaz. Türk Dil Kurumu başkanına deyince ayırıyoruz. Neden? Çünkü bir tanesi kurum kuruluş, diğeri kişiyi temsil ediyor. Türk Dil Kurumu başkanı dediğim o kurumun başındaki kişiden bahsediyorum. Kurumdan bahsetmiyorum artık. Onu kesmeyle ayırıyorsun ama Türk Dil Kurumu'nun derken kesmeyle ayırmıyorsunuz değerli öğrencilerim. Hemen şöyle çıkmış sorularla pekiştirelim olayı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? 2018 TYT sorusu gençler bakın. Pamukkale travertenleri Denizli'mizin, Denizli şehir olduğu için, şehrin ismi olduğu için ona gelen çekim eki kesmeyle ayrılır. Doğru. Bu yasa tasarısı Bakanlar Kurulu'ndan, bakın gençler, Bakanlar Kurulu, kurul, kurum, iş yeri, bunlardan sonra gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. 2018'de bu not sorulmuş, dikkat ediyorsunuz. Yine hanım, bey, bu tarz ifadeler, bunlar bir isimle kullanıldığında büyük yazılır, gelenekler kesmeyle ayrılır. Belirli tarihlerde ay ve gün büyük yazılır, gelenek kesmeyle ayrılır. Yine büyük harfli kısaltmalarda gelenekleri kesmeyle ayırıyoruz gençler. Şöyle 2018 yine sorusu. Annesi burada parantez ile gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getirmemiz isteniyor değerli öğrenciler. Annesi şaşırarak şöyle dedi. Dediği burada kullandım. Tak iki nokta. Ne var? Neyi düşünüyorsun? Bakın küçük başladı. Demek ki burada soru işareti değil virgül var. Zaten peş peşe sorular varsa soru işareti en sona geliyordu. Şen şakrak kızının yüzündeki durgunluğa bir anlam verememişti. Nokta, herhangi bir durum yok. Bez bebeğimi, dedemin aldığı bisikleti, kırmızı uçurtmamı, parlak ayakkabılarımı, sonra 3 nokta daha saymaya devam edecekti. Aslında ne kadar güzelmiş benim çocukluğum, değil mi anne dedi ve olayı bitirdi gençler. Burada da yine alıntı sözlerden sonra bakın tırnak içerisine alınmamışsa virgül getirilir, kuralı gereği virgül olacak. Yani iki noktayla başladı. Sonra virgülle devam etti. O yüzden bu da gider. Cevabımız Denizli oldu gençler. Son model bir soru. 2019 model bir soru gençler. Bakalım. Yeni aldığı ve çok sevdiği ayakkabının bir teki futbol oynarken yırtılan çocuk ayakkabıcıya. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu biraz önce noktalı virgül kuralında bahsetmiştim. Sonrasında virgül olduğu için burada noktalı virgülü kullanacaksınız. Özneyi ayırmak için. Noktalı virgülü getirdim. Devam ediyorum. Baktım orası sana çok yakışır. Burada herhangi bir durum yoktur. Soru vesaire yok. Denemek ister misin? Virgül buraya getirdim. Alıntı sözden sonra, cümleden sonra virgül getirdim.
Çocuk başını sallayıp üzerindeki fiyatı almak mümkün değil ki. Şaşırdı. Ünlem. Zaten bir tekini alacağım. Dükkan sahibi amma yaptın ha. Burada işte arkadaşlar bu tarz noktalama işaretlerine dediğim gibi daha olay devam edecek, devam edeceğini bildiriyor. Buradaki ifademizde 3 noktayla birlikte ünlemi kullanıyoruz. Hem dediğim gibi şurada bir şaşkınlık var. O yüzden ünlem getirmeniz gerekiyor. Hem de arkadaşlar olayların devam ettirilmesi durumunda burada 3 nokta kullanılır diyoruz değerli öğrenciler. Yani ne var? Noktalı virgül ile başladık. Sonra virgül getirdik. Sonra tekrar virgül getirdik. Sonra ünlem getirdik. En sona da ünlem ve yanına iki nokta, buna bu şekilde kullanıyorduk. 3 nokta getirmiyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da Adana olmuş oldu. Evet. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Noktalama işaretleri iki soru gelen bir konu. O yüzden kurallara iyi bakın. Çok karışan, özellikle sınavlarda çok çıkan kuralları tekrar edip sınava öyle girin gençler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.